Ehl-i sünnet anlamında Anadolu'da neşv-ü neva bulup ortaya çıkan diğer tarikatlar neyse Mevlevilik de bunlardan birisidir. Biraz önce Necdet Hocam bir şey söyledi. Oraya atıfla Hazreti Mevlana Hazreti Şems ile karşılaştığı ana kadar baya bir fukahadan, ulemadan birisi yani. Nitekim o dönem e, Selçuklu medreselerinin içinde hocalık falan da yapmış bir insan. Hazreti Mevlana ile Şems karşılaştığı zaman Şems'in Hazreti Mevlana'ya bir tavsiyesi var diyor. Nedir bu tavsiye? Şems Mevlana'ya diyor ki, cezbeye geldiğiniz zaman, aşka geldiğiniz zaman sema buyurunuz. Arzu ve talep ettiğinizi diyor semada bulursunuz. Şimdi bu önemli. Bundan sonra biz Hazreti Mevlana'nın cezbe halinde hep sema ettiğini görüyoruz. Yani Allah deyip kalkıp dönmeye başlıyor. Hocam burada bir musiki var mı? Vallahi bilmiyoruz. Yani az çok araştırdığımız kadarıyla. Hazreti Mevlana bir ilahi bir enstrüman eşliğinde mi dönmüş? Bunu da bilmiyoruz.
Hatta bugün bakıyoruz <clears throat> muhteşem müzikler var, işte ekipler var, efendim söyleyenler var, meslevi hanlar var falan. O dönemde bunlar var mı bunu da bilmiyoruz. Diyor ki Hazreti Mevlana'nın hayatında semağa kalktığı zaman bir müzik var mıydı, bir enstrüman var mıydı, bir ilahi var mıydı? Bunların hiçbirini bilmiyoruz diyor. Bildiğimiz tek şey şu: Hazreti Mevlana cezbe halinde Allah aşkıyla dolduğu halde kalkıp ya Hak diye dönüyor, sema ediyor. Hikaye bu. Daha sonra bu Hazreti Mevlana'dan sonra, hatta Sultan Veled'den sonra sistematik bir hale almaya başlıyor. Yani pazartesi, perşembe günleri sema etmeye başlıyorlar. Efendim semada tennureler giyilmeye başlanıyor. Efendim semahaneler yapılmaya başlanıyor. Mutrip heyeti yani sazlar oluşmaya başlıyor vesaire vesaire. Ve artık ilerleyen zamanlarda biz Mevleviliğin sistemli bir tarikat haline döndüğünü biliyoruz. Nokta. Ama buradaki şu ölçü çok önemli. Biraz önce söylediğim Şems'in Mevlana'ya sema buyurunuz, arzu ve talep ettiğinizi semada bulursunuz sözü Hazreti Mevlana'nın hayatının en önemli dönüm noktasıdır diyelim. on yedinci yüzyılda e, Afyonlu Sultan Divani diye birisinin e, eseri olduğunu sonradan tespit ettik ve e, bu özellikle Mevlevilerde çok sıkça okunan bir segah ayindir. Şem-i ruhuna cismimi pervane düşürdüm. Yani hocam cisminin ateşine öyle mi ışığına, böyle ışığın etrafında dönen pervane böcekleri olur ya, onun gibi şem-i ruhuna cismimi pervane düşürdüm. Evrak-ı dil ateşi suzane düşürdüm. Yani gönlümün içinde ne varsa hepsini yanıcı bir ateşin içine düşürdüm. Bir katreydim, bir damlaydım. Baktım ki kendimi ummana düşürdüm. Mevla'yı seversen diyor, beni söyletme artık gamım var bundan sonra, gamlıyım diyor. Dinle sözümü sana direm özge edadır. Derviş olana lazım olan aşkı hüdadır. Aşığın nesi varsa maşuka fedadır. Sema, safa, cana şifa, ruha gıdadır diye bu niyaz ayinini okuyalım. Hadi bakalım. Şem-i ruhuna cismini pervane Vay ne düşürdün Mevla'yı seversen beni söylet. Mevlamında. Dinle sözümü sana diren özge edadır. Derviş olana lazım olan aşkı dadır. Aşıkın nesi var ise maşuka fedadır. Sema safa, cana şifa, ruha gıdadır. Sema safa, cana şifa, ruha gıdadır. Aşk ile gelin eyleyelim zevk-ü safayı. Göklere değil bir görelim bu ile hayır. Mestane olup devredelim çek ile ayı. Sema safa, cana şifa, ruha gıdadır. Sema safa, cana şifa, ruha gıdadır. Alsana. İstekli alsana. Ey sofu bizim sohbetimiz cana safadır. Bir cumamızın Nuşere derde devadır. Hak ile ezel ettiğimiz ahde vefadır. Sema safa cana şifa ruha gıdadır. Sema safa cana şifa ruha gıdadır. Aşk ile gelin tahiri yerde olalım. Şevk ile safalar sürelim, zinde olalım. Hazreti Mevlana'ya gelin bende olalım. Hazreti Mevlana'ya gelin bende olalım. Sema safa cana şifa ruha gıdadır. Sema safa cana şifa ruha gıdadır. Eyvallah. Hepinizin, hepimizin gönlüne sağlık. Şimdi bir iki cümlemi daha etmeme müsaade edin. Çünkü e, Mevlevi Semaı e, özellikle on beşinci yüzyıldan sonra bir şekil, bir disiplin altına alınmış. Ne şekilde sema edilecek, sema hangi günler yapılacak, sema içerisinde neler yapılacak, bunlar kontrol altına alınmış. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُودِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Değil mi hocam? Diyor ki bu e, Bakara yüz elli iki, onlar ayakta oturarak yan yatmış halde hangi hal üzerine olursa olsun Allah'ı zikrederler diyor. Bu ayet-i kerime Anadolu'daki tarikatların ne şekilde zikir yapacağına önemli bir dayanak. Mevleviler bu semazenlerin bir kere kendi etrafında tam tur dönmesine bir çark diyorlar. Bir çark atmak. Yani görürsünüz ayağının bir yerde sabittir. Bir kere ayağını bir vurur, bir döner, bir daha vurur, bir daha döner ve üç yüz altmış derecelik bir tur tamamlar. İşte buna bir çark atmak denir Mevlevilerde. Kural şudur. Bir çark bir kelime-i tevhiddir.
Yani yani oradaki dervi, e, semazen derviş dönerken her bir çarkta La ilahe illallah, la ilahe illallah diye dönmesi gerekir. Bir tam çark eşittir bir kelime-i tevhiddir. Dolayısıyla bu ve bunun gibi mesela Mevlevi ayininin başında okunan Naat-ı Şerif, değil mi? Itri'nin o muhteşem Rast Naat'ı. Rahmetli Kâni Karaca okurdu hani, ya Hazreti Mevla, Hak dost, değil mi? Ya Resulallah, Resul-i Kibriya, Halik-i Yekta. O Rast Naat'ta mesela Hazreti Peygamber'e bir övgü vardır. Yani Naat-ı Şerif ile aslında salavat getirilir. Efendim ondan sonra kudümzen başı naat bitince kudüme böyle düm diye kuvvetlice bir kere vurur. Niye vurur? Çünkü Mevlevilere göre, gerçek Mevlevilere göre kudümün o düm sesi eşittir Yasin suresindeki kün, feyekün, ol dedi oldu ayetiyle o Cenab-ı Hakk'ın azametini onlar gösterirler. Mesela daha sonra baş taksim yapılır. Neyzen başı güzel uzunca bir taksim yapar ayin-i şerifin makamında. Mevlevilere göre o taksim Cenab-ı Hakk'ın ruhları yaratırken bize üflediği o tertemiz nefes var ya, o nefesi, kutlu nefesi temsil eder mesela Mevlevilere göre. Ondan sonra işte çarklar dönmeye başlar. Mevlevi olan illa sema etmek zorunda mıdır? Veya her Mevlevi sema eder mi? Sema yapılan Mevlevihaneye gittiğiniz zaman ortası semahanedir, kenarda mahfil vardır. Mevlevi muhipleri, Mevlevi dervişleri, sevenleri oraya gelir, adabıyla oturur. Biraz önce bahsettiğim Naat-ı Şerif okunmaya başlayınca içinden salavat getirmeye başlarlar. Efendim, Bismillah dervişler dönmeye başlayınca bir dervişle bir gönül bağı kurarsınız. O dervişin her bir çarkında siz de onu izlerken içinizden La ilahe illallah diye böyle zikir çekersiniz. Değil mi üstadım? Evet. Dolayısıyla hatta çocuklara şu espriyi de yaparım, bazen gülerler sınıflarda. Peki derim, siz nasıl seyredersiniz? Ya arkadaş bu adamın etekleri niye değmez ki ya? Bak bunlar dönüyor, etekleri birbirine değmiyor.
Nasıl dönüyorlar?
Veya bunların başı hiç dönmez mi ki filan diye seyrederiz. Halbuki mesele o değil. Asıl olan kelime-i tevhidi icra etmektir. Nokta. Bunu okuyalım. Ondan sonra da birkaç kelam ile bitireceğim ben de, toparlayacağım.
Hak dost, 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 Hak dost. Ya Hazreti Mevlana, Ya Hazreti Mevlana. Aksak. Sevgi bağı Konya'da, örün diyor Mevlana. Sevgi bağı Konya'da, örün diyor Mevlana. Gerçek dostu dünyada bulun diyor Mevlana. Gerçek dostu dünyada bulun diyor Mevlana. İyiye ve güzele erin diyor Mevlana. İyiye ve güzele erin diyor Mevlana. Barış için el ele verin diyor Mevlana. Barış için el ele verin diyor Mevlana. Hak dost, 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 Hak dost. Ya Hazreti Mevlana, Ya Hazreti Mevlana. Nefsinize zinciri vurun diyor Mevlana.
Bize zinciri vurun diyor Mevlana. Gurur ile kibiri kırın diyor Mevlana. Gurur ile kibiri kırın diyor Mevlana. Kötülüğün önünde durun diyor Mevlana. Kötülüğün önünde durun diyor Mevlana. Siz de bir tek gönüle girin diyor Mevlana. Siz de bir tek gönüle girin diyor Mevlana. Bu eyvallah.
Ağzınıza sağlık. Elinize sağlık.
Toparlayalım, bitiriyoruz. Dedik ki işte Naat-ı Şerif'te salavat getirmektir. Efendim her bir çarkta bir kelime-i tevhidi ifade etmektir. Mesela Bakara suresinin yüz elli ikinci ayeti diye hatırlıyorum. Evet. Meşrik de mağrip de Allah'ındır. Hangi tarafa dönerseniz Allah oradadır. Çünkü Allah alimdir, vasidir ayeti kerimesi ve devamındaki aşr-ı şerif ile sema nihayete bulur. Velillahil meşrigu vel mağrib diye başlayan ayet-i kerime hocam. Dolayısıyla da bu ayetten sonra da güzel bir gülbank dediğimiz dua edilir. Biraz önce size Mevlevi Gülbank'ından küçücük bir giriş yapmıştım. Onu da okuyayım, hem de böyle bir vaktimizi dua gibi bitirmiş olalım.
Dua niyetine hocam.
Derler ki vakti şerif hayrola, hayırlar fethola, şerler def ola, derviş kardeşlerimizin niyazi kabul ola. Efendim e, aşiyan-ı Mevleviye'de efendim rahat-ı müzdad ola, demler safalar ziyade ola diye böyle bir dua ile e, zikir bitirilir. Şimdi buna baktığımız zaman bu içinde salavatlarıyla, kelime-i tevhid zikirleriyle, sonunda Kur'an-ı Kerim tilavetiyle aslında bir Allah'ı anmanın farklı bir şeklidir. Hocam peki bu adamlar niye böyle dönerek yapıyor bu işi? Bunun hiçbir gerekçesi yok arkadaşlar. Hazreti Mevlana Allah'ı sema ederek andığı için Hazreti Mevlana'dan sonra gelen müridan onun yolunu takip etmiş ve bu şekilde bir disiplin oluşmuştur.
Dolayısıyla da dolayısıyla da şunu söyleyelim, bazen alınganlık gösterenler olabiliyor ama Anadolu'da ortaya çıkmış ve Anadolu'da gelişmiş olan bizim bugün hangi tarikatı sayarsanız sayın en şehirli tarikat Mevlevilerdir. İşte Konya bir, Afyon iki, Kütahya üç, Çanakkale, ondan sonra İstanbul, efendim Bağdat, Halep, Saraybosna şehir merkezlerine açılmıştır hep Mevlevihaneler. Ee, Hazreti Mevlana'nın bir edebi adabı Anadolu'da bir şekil bulmuştur. Biz duacısıyız Niyazi Mısri'den. Nacizane bu da benim bir ilahim. Ben bestelemiştim bunu da iki bin sekizde. Dönmek ister gönlüm cümle sivadan, dönelim aşıklar Mevla derdiyle. Geçmek ister gönlüm milki bekadan, geçelim aşıklar Mevla derdiyle. Derde düşen aşık netsin cihanı, derd ehlinin daim yanmakta canı. Döner arzulayıp vaslı cananı, dönelim aşıklar Mevla derdiyle. Baş açıp girelim aşk meydanına, mansur olurum enel hak didarına. Yanmakta Niyazi şevkin narına, yanalım aşıklar Mevla derdiyle. Sözler Niyazi Mısri'nin. Allah Allah. Dönmek ister gönlüm cümle sivadan, dönmek ister gönlüm cümle sivadan, dönelim aşıklar Mevla derdiyle, dönelim aşıklar Mevla derdiyle. Geçmek ister gönlüm bil ki fenadan, geçmek ister gönlüm bil ki fenadan. Geçelim aşıklar Mevla derdiyle, geçelim aşıklar Mevla derdiyle.
Baş açıp girelim aşk meydanına, baş açıp girelim aşk meydanına, mansur olurum eren hak didarına, mansur olurum eren hak didarına. Yanmakta Niyazi aşkın narına, yanmakta Niyazi şevkin narına. Yanalım aşıklar Mevla derdiyle, yanalım aşıklar Mevla derdiyle. Efendim hu erenler, hayırlı akşamlar olsun. Burada bitirdik. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.